Solaya indim. Gelen yok gibi ya. Bir şu power grill'de var.
Nasıl gelmezler be?
Ay işte lan. Yanına sıktı. <laughs>
Ben de ayağına sıktım oğlum.
Oldu o karartıyı çözdün mü Furkan?
Neyi?
Mol attım ha içeri, dikkat et. İçeriye mol attım ha, dikkat et.
Vallahi daha çözemedim. Akşamdan akşama bilgisayara geçtiğim için.
Şuraya bir adam gitti sadece, başka bir kişiydi o da.
Öyle M dörde geçelim. Kardeş.
Araba geliyor bizimki mi? Ha, Dragonov'u şimdi mi veriyorsun? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bizim adam seni alıyor Zala Bey herhalde.
Ya Allah seni.
Bir çörek de buldum ben.
Ama ben silah bulamadım ama gideyim bari ya.
Hadi mi artık oyun bitti ya.
Hadi gel la.
Geliyorum geliyorum. Şu arabanın aslında patlatamıyor şu.
Hadi gidelim gel.
Direkt P K O'dan geçeceğim. Keskin bir dönüşü. Hazır olak da belli olmaz. Burası doluysa nane yemeyelim. Ahmet şunların arabasına sık bakayım. Tekerini al Ahmet.
Tekerini alırım da şimdi. Bizim adam mı sıktı ya? Evet.
Bilmiyorum. Hadi oğlum yetişeceğiz lan.
Yaklaş da tava atayım adama. <laughs>
Yalnız P K'da da sıkıntılı ha.
Geliriz şimdi, buraya kesin doludur.
Onları önden yolladık Ahmet.
Yüksek burası.
He, burada
Hadi bakayım.
Gelin gelin. Bir safe takılalım.
Vallahi boost isterim ya. Boost.
Bu elli beş elli altı lazım. Sonuç da lazım şu an.
Burada ağrı var.
Ben nasıl beş elli altı bulamadım?
İki tane ağrı var.
Şu an yedek, yedekte kırk tane uçum var. Ya. Şey, şey mermim var. İki silahımda beş elli altı.
Sekiz var.
Ama beş elli altıya geçmiş ya.
Tamam, boost işini hallet beyler. Basalım adrenalini.
Kaç tane beş elli altı istiyorsun sen Ahmet?
Hayır şu an yetmiş tane oldu yedekte.
Gel ben sana atayım gel. Neredesin?
Ha, aşağıdayım abi.
Al.
Eyvallah abi.
<clears throat> Araca da benzin basayım bari.
Ama bizim adam da yelek üç işaretli amca yok söyleyin.
Bende var ile geç.
Bende de var. Herkes var herhalde.
Bunlara yükselebiliriz aslında ya.
Aşağıdan da sıkan oldu.
Fark etmez.
Ha şurada bak, şurada ama.
Ay. Bir adam var orada.
Umarım bunlara bakarken açıkta yakalanmayız ya. Bak adamlar buraya geliyor, arabayla geliyor, arabayla.
Bekleyelim. Tamam.
Tek kişi bu. Bunu açıkta yakalayabilir miyim acaba?
Tamam. O buraya doğru geliyor da yoldan çıktı herhalde.
Ha Z'ledi dur. Burayı Z'ledi. Ahmet.
Ha buraya da Helal.
Atladı bunu. Bitir abisi, git git.
Bunda var bayağı bir şey.
Boost'u fazlaysa alırım.
Ne fazlaysa?
Boost.
Fazla var bende.
Kaçın geliyorlar.
Şu sıra sıkayım da ne kadar olmuş.
Mis mis kebap.
Neyse tamam.
Şimdi şu,
Bir drop attı.
şu adamlara doğru ben bir bakacağım. Evler doluydu herhalde.
Hmm, tek mi iş ya? Tek değildir. Adamı vardı. İşi.
Ya buradan adam sıktı işaretim tarafı.
Ben
Ha buradan buradan geliyor.
Bir saniye.
Ulan be.
Arkadaşı yok bunun.
Piç yere yattı.
Senin orada farklı herhalde ya Zala Bey.
Burada yok.
Piç yere yattı ya.
He, var. Aa, ondan akladılar sanki.
Ha vurdu. Yere,
Ay ondan akladılar da.
Oraya oynayalım Ahmet seninle.
Hayır, nakları
Demek ki bunlar çok ayrı oynamış ya.
yere yattı ya.
şu hangar vurdu bunları.
Aha bir tane vurdum, bir tane.
Sen mi?
Bir tane vurdum şurada.
Nerede? Tamam.
İşaretim tarafı.
Ben şuradan bakayım o zaman ya.
Şurada bir yerde.
Arkadaş bu.
Bunların arkadaşı o zaman o ya. Oynayacağım da acele etmeyin siz. Bekleyin, ben de oynayacağım. Gerçi onlar alana girecek ya.
Tam sağdan.
Onlar her türlü alana girecek.
He, şöyle önüne doğru sarıyla beraber geçtim.
Ve muhtemelen sol, sizin sağınızdan oynayacak Ahmet. O buradan oynar yok çünkü. Ben de bir alana doğru gidiyorum tık. Aa görüyorum adamı, görüyorum. Burada.
Nerede?
Nereye kaçtı lan geri?
Ma- bomba attı bize.
Bekle, ben buradan görürsem sıkacağım.
Ya, şu, şu işaretinde bak. Şu, aa yürü git, böyle bir vuruş mu vardı ya?
Dur dur. Oradan kesin. Ben buradan keseceğim onu. Burayı araştırayım.
Ben bakamıyorum. Ha öldürdü bizim adamı.
Aa bizim adam öldürdü, tamam. Tamam, oynayacaktım ben de.
Ama çok saçma vurdu ama. Öyle pik mi var ha?
Lan bakıyorum adam göstermiyor. Koşuyorum adam o sırada gösteriyor.
Adam piki çekti. Ben de tam hevesle pik dedim. Mermi yedim yine de. Kaskım bitti ya. Direkt kaska vurdu adam. Kazım abinin kaskı bitti.
Vurur hacı, hiç affetmez.
Aa adam vardı da. Hangarda adam mı var? Hangar tarafından. Aa adam. Ya bu ne geziyor burada ya? Aa burada.
Adama görüşüm yoktu ya.
Bu da kulesi zaten. Ondan direkt. Bu da hangarda adam varmış. Ben burada bitti zannettim ha.
Yakın mıydı tam?
He dibimdeydi. Ha bak gördüm. Bizim adam bakıyor da nasıl göremiyor anlamıyorum ki ya. Aha gördü. Ben bizim adam da gördü. Üç kişiler ha. Üç kişiler abi dikkat et. Ha bizim adam birine vurdu. Arkadakinin. Ha bizim adam birinin arkada. Helal.
Hayırdır lan kardeş? Hayırdır lan? Umarım açıkta yakalanmam ya.
Tam zamanında geldi bizim adam.
Ya birinin alması çok iyi oldu aynen.
Yani, aha dışında geldi. O da bir tane vurdu. Ha, adam yok daha nereye bakıyorsun ya?
Ben de alan dışında kaldım ya, adam o yüzden bekledi.
Hı, alan dışında bayağı bekliyor bak sana. Bizim adam gördü vurdu bir tane.
Adam var mı acaba?
Ne böyle boşsa. Ha kesin şu şeyin içine giren vardır herhalde, şu tünelin içine. Acaba ortaya kadar gidiyor mu bilmiyorum.
Nereden sıkıyor lan o?
Evden.
<laughs>
Aa öldürdüler yani.
Oğlum görmez diye düşündüm. Adam görmüş lan. Evden sıkıyor acaba.
La evden de hangi evden bilmiyorum.
Ya bu açıdan sıkıyor gibi değil mi?
Soldaki şeye böyle dikkat et ha.
Aa, bizim adamın nesi iyi olmadı ya.
O değil de bizim adamda P doksan vardı ha.
Hiç kullanmadım yoksa.
Hiç kullanmadı herhalde. Ama alabiliyor adam, görüyor da oradan hala.
Görüyorsa ben de sıkacağım, adamı göremiyorum ki.
Ay. Got behind.
O da söylüyor herhalde. <laughs> Kullanmış mı? Kullanmamış.
Silahı şöyle tek eline alıp eli havada bırakacak.
Drop'u ne ara aldı lan?
Yok buraya atmıştı zaten.
Bilmem ki bu nereden aldı.
Oğlum ben buradaki adamı hiç göremedim ya. O kadar sıktı sıktı.
Şuna çıkar Furkan. Ha yukarıda.
Tamam, aynen gördüm onu da. Şöyle bir arkamı temiz almam lazım.
Çıkamazsın. Mağara mı lan sağ tarafı Furkan?
Ha.
Sağ tarafım da dolu aynen.
Mağara var <laughs> sağda.
Bağıram olarak açık değildi ya.
Nereye gidiyormuş lan mağara Ahmet?
Abi alanın ortasına doğru gidiyoruz ya, orada içinde kesin biri vardı. <laughs>
Ahmet demin adamı vuruyordum. Gitti hemen z'ledi ya.
Abi, abi ben hala
Oğlum o ne ya?
Şimdi.
Şuradakini bir temize çıkaraydım ben. Ulan gidiyoruz gidiyoruz alanın içine giremiyoruz.
Sağındalar. Az uç.
Benim burayı temizlemem lazım yukarı çünkü beni alacak.
Ve görüyor seni.
şu an görüyor tepede.
Aynen görüyor diye.
Ha, sağında P doksanlı var.
Ha, tepede iniyor.
Of. Ha, tepedekiler de bakıyor.
Oğlum o ne ara geldi? Duymadım ben onu hiç. Harbiden duymadım ya.
Bunlar arkadaşmış. Tepe niye vurmuyor bunlara?
Ha tepedeki.
Tepe onlardanmış ki.
Harbi onlardanmış ha.
Vurdu abi bir tepede.
Onlardanmış ya.
Vay arkadaş ya.
Aga be. Neyse güzel oyundu beyler.
Bunlar arkadaşmış Furkan.
Ama ben duymadım ya. O bomba sesinden o adamın geldiğini bile duymadım.